Bir insan geldi şimdi kaldılar. Kardeşler, bacılar, olduğumuz, yaşadığımız binalar, memleketler, vilayetler, kazalar, köyler, içinde bulunduğumuz evler. Temelli malımız mı, kiracı evi mi bunlar? Düşünelim. Temelli bu malımız mı, burada kalacak? Yok. Öyleyse bu kiracı, kiraya aldığın eve bu kadar özenmenin ne gereği var? Ne kadar yaşayacağım belli değil. Ne kadar oturacağım belli değil. Kiraya tuttuğun eve süssün ne gereği var? İhtiyacın kadar çalış, gerisini savur. Tuvalet halıya benzetmişler tasavvuf. Tuvalet halı istirahat yeri değil, oturacak yer değil ama bir sıkıntın var, seni tuvalete sevk ediyor. Sıkıntını daf et, yerine, üstüne başına pislik bulaşmadan çık geri yerine. Baki olan evlerimize Cenab-ı Hak oranın servetini kazandırsın. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, düşünün, sizden evvel gelip dünya benim diye yaşayanlar ne kadar yaşadılar? Son hambarları dünya çekti içine aldı. Siz ne kadar yaşayabilirsiniz dünyada? Düşünün, cevap verin, onun kadar dünyaya kıymet verin. Ahirette ne kadar yaşayabilirsiniz?
Ay Allah.
Onun kadar ahirete çalışın, kıymet verin. Sizi halk eden Allah'a, dünyada ve mezarda, mahşerde, her yerde ona ne kadar muhtaçsınız, ne kadar ona ihtiyacınız var, onun kadar ondan korkun, ona itaat ibadet yapın. Ateşte yanmaya ne kadar tahammülünüz olabilir, deneme yapın. Elinizi ateşe sokun. Ne kadar tahammülünüz var, onun kadar günahlardan kaçın. Emanet olan kiraya oturmuş. Gelip gelip kireyle süslendiriyor. Şurası, şurası. Kaç gün yaşayacağım belli değil. Ruh çıktı mı depe geçti, ters dönüyor.
Allah.
Aldanmayın. Dışımız dünyaya, içimiz Yaradan Allah'a bağlı olsun. Onun zikriyle meşgul olun. Hulasa-i kelam, kiracı yerine çok önem vermek. Çünkü sahibi istediği zaman seni çıkarırsın. Özellikle temelli bir içinde yaşayacağımız eve özellik. Anladınız mı? Birinci bu, ikinci de size konuşacağım. Hadis-i şerifte Türkler zihinleri açık olur. Çevik terakki edenler, ilerleyenlerin içinden biri birilerine hasetli uyanır. Buraya dikkat etsinler. Bir ihvan bir ihvanı, bir hoca bir hocayı hasetlerse, onunla beraber kollarına kelepçe vurulma taştan ceza yerine beraber gidecekler.
Aman ya. Aman ya.
Size sordum bundan evvel. Bilal Baba'ya bağlıyık. Onun müridi diyor. Peki Bilal Baba hasetlik yaptı mı kimse?
Aman ya Rabbi.
Gördünüz mü onu? Hacı Mustafa'ya seviyor diyormuş. Hacı Mustafa bir ihvana hasetlik yapıyor.
Haşa.
Duydunuz mu? Gördünüz mü?
Haşa.
Peki biz bu hasetlik mahsulünü nereden alıyoruz? Şeytandan, nefisten. Artık insafa gerek bu kötü huy ahlakları bırakmaya çalışacak.
İnşallah.
Yaptığımız ameller değerini kaybetmez.
İnşallah.
Tamam mı?
İnşallah.
Fatiha. Toplum cemaatimizin içinde aranzıman ile toprak aranzımanla uğraşan kardeşlerimiz çok. Ekin ekmiş ama toprağa, araziye dizel ekecek, dizel karışıklı karışıklı. Hem burada var, hem insanların başına döndürücü zuvan var, hem pıtırak var. Buna benzeyen yanlış tohumları seçmemiş.
Kalp tarlasına bunları karışıklı ekmiş. Bunlardan ekmeklik buğda çuvala doldurmuş. Değirmeni bilirsiniz ama su değirmenleri değirmene götürüyor. Un değirmende yürüyor, eve getiriyor. O buğdadan ekmek yaptırıyor. Acısından yemiyor, başlarını da döndürüp kastediyor. Aklı yarım olanlar değirmencinin yanına koşuyorlar.
Allah Allah.
Herkesin buğdası acı değil, benimkini niye böyle üyüttün? Değirmenci nedir burada? Sen niye buğdanı temizleyip getirmedin? Sen karışıklı getirdin, ben de karışıklı üyüttüm. Senin buğdandan. Ahlak-ı zemimele de bunun gibi. Yani bundan meydana çıkacak var.
Aman ya Rabbi.
Hiç kimsenin haberi olmadığı, görmediği ameller meydana dökülecek. Çarpıt melekelerine niye bunları sen yazdın bu diliyle? Meleke sana ne cevap verir? Biz vazifeliyiz. Doğru yapanları doğru, elli karışıklı olanları karışıklı yazarak. Sen niye gönül tarlana ekeceğin bideri kontrolünü yapmıyorsun? Biber diye alıp tohum pıtrak satıyor.
Aman ya Rabbi.
Demez mi melekelerim? Senin amelinde sana duyurulduğu halde sen haset tohumunu saçtın, kurtulmadın. Pıtrak tohumunu biberin için attın. Hasetliğe attın. Sen attın, biz de yazdık. Allah bu kötü ahlak-ı zemimelerden kurtulmamızı nasip etsin.
Amin.
Ben de çalışmıyor. Filan adamın zepsesi iyi satılıyor. İyi nam kazandı satışa. Hem çelik satılıyor hem de fiyat, yüksek fiyatına satılıyor. O adam oraya ne emek çekti, senin haberin var mı? Gece gündüz çapasını vurdu, ilacını attı, su zamanı suyunu verdi, teri içinde kaldı, çalıştı, çabaladı. Allah onun yaptığı mahsulünü temiz yetiştirdi.
Sen pıtırağını seçmedin, tohumunu seçmedin, otunu seçmedin. Ve sağa sola özeniyor. Allah bu ahlak zemimelerden, bu katılımdan yani efendi yapılan ameller çalışıyor, çabalıyor, çalışıyor, çabalıyor. Aynı ahlak, aynı huy değişmemiş yerinde kalıyor. Bir daha tarikat dedik miydi? Tarikat adamlarından kötü kelam beklenmez diyorlar. Tarikat adamlarından namus hainliği olmaz. Kötü kelam da olmaz, kötülük de zuhur etmez. Zannındalar, eyle bekliyorlar. Hulası-i kelam, içimizi düzelttik. İçimizi hakkıyla düzeltirsek Cenab-ı Hakk'ın yardımıyla dışın işi kolay. İçin temizliği dışı düzeltir. Dışın düzgünlüğü içerinin bozgunluğunu düzeltemez. Tarikım diyenlerde bir kata daha var. Göze gözükmüyor ama maneviyatı bozuyor. Ne o? O tarikata girenler girdiği gündüz esma veriyor ona. Esma ile sen şu esmaya devam edeceksin. Bir müddet, müddet geldi. Sen bu esmayı bırak, ikinci esmaya geçeceksin. İkinciyi bitir, üçüncüye böyle kademe kademe tarifler yapıyorlar. Birinci esmada olana soruyorlar. Biri minberde, sen hangi esmadasın? Ben birinci esmadayım. Sen hangi esmadasın? Ben üçüncü esmaya geçtim. Burada nefse bir gurur, bir iftikar kapısı açılıyor. Senin hangi esmada bir iki Allah'a senin ahlakın, huyun hoş gelirse hepsi bunun içinde bir çara. Hepsi bunun içinden alınır, bunun içinden alınır. Anladın mı? Yabanı otlar sarmış, hakiki faydalı olan mahsulü boğmuşlar. Baba tembih ediyor oğlana, sen şu yabanı otları vur, burada töretme. Her şeyi bana danış, suyunu, ilacını ben sana söyleyeyim diyor. Peki diyor. Babanın yanından gittikten sonra kendi keyfine göre zepse yetiştiriyor. Sonunda ne oldu? Eli böklerinde kaldı. Ne mahsul var, ne de bir para var.
Allah'a ısmarladık. Allah'tan başkaları kalplerinde koyup yerleştirmesinler. Onun derdindeyim. Sizin yetiştiğiniz gibi.
İşte baba.
Kendi nefsi için istediklerini bütün insanlara ister. Senin namusunu kendi namusundan daha iyi muhafaza edin. Sadık müminleri arayak, bir kere bulursak birbirimize haber vererek inşallah. Zahmet çoktu, sefillik çok, devlet peşimizde, şöyle uykusuz adamlar peşimizde. Gene de böyle gece zikrullah'a devam olurdu. Bizim madeni biliyoruz herhalde, ufak. Çit sürmeyi bilir misiniz? Öküzlerle çit sürmeyi. Bir kardeşim var, rahmetli oldu. Madenin yanından hem ölgedir, hem kendine kendi işini sürenlerdir. Madem öyle gidiyor, kendi arkadan gidiyor, öküzlerle çit sürüyor. Madem diyor, sen devam et de, ben 5 dakika uzanayım diyor sabanda, çitin arkasına. Madem dedi, baktım hemen kıvrıldı, amin dedi sabanın arkasına. Ben öte başa vardım, baktım kabrim arkasına geliyor. Ahmet ama sen yatmaya kaldın. Bu kadar yeter madem dedi, bu kadar. Kafasını koyup da kalkma, bu kadar yeter dedi. Böyle Allah vardı. Biz de bugün nereden yola geldik. Biraz uzanmış olduk, Allah razı olsun.